Yani okunması, dinlenmesi bu denli sevabı olan muhteşem bir kitabı melodik yapısından ziyade bir de bunu anlamak, hayata tatbik etmek ne kadar âlâ olur, değil mi?
Hı.
Anlamadığımız bir kitabı dinliyorsak, eğer okuyorsak bu kadar sevapsa bu kitabı anlamak ne kadar güzel olur, değil mi?
Tabii. Ya, konuda çok ciddi araştırmalar var. Yani İslam dünyasının Kur'an'la olan münasebetini hem gayrimüslimler hem özelde de Müslümanlar hep araştıra gelmişler. Anlamasak dahi o manevi atmosfere nasıl dahil olabiliyoruz? Bunu ciddi ciddi oturmuş araştırmışlar. Rabbimiz Yunus suresinde şöyle buyurur. Ya eyyuhan nas kad caetkum mev'izatun min rabbikum. Sizin Rabbinizden bir öğüt geldi, vaaz geldi. Nedir o? Ve şifâ'un limâ fis-sudur. O sadırlara, kalplere şifadır. Ve huden ve rahmetun lil mu'minin. Hidayet ve rahmettir müminlere.
Müthiş.
Hocam şimdi dikkat edin. Kapsamla başlayan ayet müminlerde daraldı, özelleşti. Ey insanlar, bu rahmete gark olmak istiyorsanız lil mu'minin olun. Müminlerden olun.
İlk şart iman.
Çünkü evet, çünkü o sadırlara şifa, hidayet ve rahmet. Yani insanüstü bir hitaptan söz ediyoruz. İlahi vahyin beşeri bir hale dönüştüğü noktada bunları hissetmemiz gayet tabii.